Ya yapma ya. Abi. Selam YouTube, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle beraber Genshin'de yeni gelen Escoffier ve İfa karakterlerini inceleyeceğiz. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Bu arada arkadaşlar şundan bahsetmeden olmaz. Ya ben son videoda zaten Genshin'e doydum, daha bir ay girmem demiştim. Sözümü biraz yemiş gibi oldum ama yani bunu sizin için yapıyorum bu arada. Ya ben işte bir İfa'ya basarım belki almak için ama Escoffier yok, skipleyeceğim. Yani Mavuika istiyorum ben zaten. Mecbur. Daha Skirk de geliyor. Zaten Skirk'ün bu arada yani bir sürü şeyleri düşmüş. Lig videoları düşmüş. Oynanışları düşmüş. Şimdiden çok güzel bir karakter olacak gibi duruyor. Aynı böyle nasıl desem Clorine'de Arlecchino karışımı bir oynanışı var. Böyle su üstünde falan gidebiliyor aynı Arlecchino gibi. Gayet güzel bir D P S olacağını zaten düşünüyorum. Onun dışında evet şimdi bakın E S ile böyle basılı tutaraktan böyle İfa ile gidebiliyorsunuz. Öncelikle İfa'nın bu özelliğini göstereyim. E tabi biz şimdi Natlan'da olduğumuz için yani. Bakın böyle havadan da saldırabiliyoruz. Bu Fujiston mudur, Mujiston mudur?
Nor, mender mi, kinder mi?
Bu enerjiyi de böyle anında daha kolay bir şekilde. Ana, ha, aşağıya inmiyoruz ki. Aa, çok O P bu. Vallahi çok O P. Helal olsun. Gerçekten böyle dört yıldız bir karakter değil gibi. Oynanışını çok beğendim. E sekizini basılı tutaraktan havada seyahat edebiliyorsunuz. Havada seyahat ederken kısa bir süreliğine bu arada. Yani Chasca gibi değil. Ee, aynı zamanda ateşte edebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Yani bence gayet iyi. Gayet iyi. Zaten katalizör olduğu için her saldırısı da aero vuruyor. Gayet iyi. Bu arada bitti. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ister... Aa, dur bakayım. Tamam bitti abi, bitti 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 tamam bitti tamam. Şimdi karakterlerin hemen bir ayrıntılarına geçelim. Arkadaşlar İfa sub D P S yani elektrik ve suyu güçlendiren bir özelliğe sahip. Aynı zamanda az önce gösterdiğim gibi uçup kaçıp da saldırabiliyorsunuz. Aynı böyle Sucrose gibi bir karakter. Bence çok güzel ve zevkli olmuş. E, yani silahı tabanca değil, Wuthering Waves'te değiliz. Katalizör kullanacak mecbur. Element ustalığından alıyor saldırılarını. İsterseniz tabi yani daha çok D P S'e odaklanabilirsiniz ama element tepkimelerinden daha çok hasar çıkarıyorsunuz. Yeşil gölge yapabilirsiniz yadigar olarak. Önce yadigar yapalım. Ya isterseniz de takımınızda yoksa da Külşehir'de çıkabilirsiniz Natlan karakteri olduğu için. Yeteneklerine hızlıca bakalım. Zaten burada pat pat tabanca mermi ateşliyorsunuz.
Pat pat.
E skill'i ile gece ruhu lütfu durumuna giriyor. Aynı zamanda takımınızda herhangi bir başka bir Natlan'da elektro karakter varsa ya da su karakteri Mualani olur, Ororon olur. Onlar gibi karakterler varsa da daha da güçlü bir şekilde bu E skill'ini kullanabiliyorsunuz. Doldurup ultisi de bir rüzgar alan hasarı oluşturuyor ve bu akımda işte Sakinleştirici su, ateş, buz, elektrik etkisindeki bir düşmana sakinleştirici işaret uyguluyor. Nedir bu sakinleştirici işaret? Bakın yeni gelen özellikle beraber artık bu açıklamaları daha kısa yapmışlar. Basarak ekstradan okuyabiliyorsunuz. Hemen bakalım. Bir sürenin ardından patlayarak kayboluyor. İşte element türünde hasar veriyor falan. Aynı anda farklı elementlerde işaretler uygulanamaz. Aa, çok da karıştırmaya gerek yok. Zaten iki tane elemente uyguluyor. Yani ateşi buzu boş verin arkadaşlar. Zaten suyla elektriği ekstradan buffladığı için ateş buz almanıza gerek yok. Yani al, al, alıyorsunuz. Su elektrik alabilirsiniz bu arkadaşın yanına. Kurtarma kiti. Şöyle bir şey arkadaşlar. Grup üyelerinin elektrikli, elektrik yüklü girdap hasarı. Bunları boostluyor. Zaten bunu söylemiştim. Zaten girdap tepkimesi olduğu için bu yeşil gölge zaten karaktere gerekli bir şey. Element ustalığı arttırıyor. Gayet iyi. Bu karakteri element ustalığı kasın. Tepkimelerden güç alan bir karakter. Aynı zamanda işte iyileştiriyor. Gayet güzel bir sub D P S. Bence Sucrose'dan daha iyi. Ekstradan element boostları veriyor. İyileştirmesi de daha iyi şimdi. O yüzden ya bu karakteri bence alın. Zaten Sucrose ilk çıktığında benim gözlerim fal taşı gibi büyümüştü böyle. Çok O P bir karakterden. Ya bu karakter bunun üstüne koymuş biraz, havada karada da geziyor, daha ne yapsın. Bir de şöyle bir şey var. Ya çok güldüm buna. Ya biraz da sinirlendim. Biliyorsunuz ya bu karakterin ilk seslendirmeni Morikubo'ydu. Shotaro Morikubo. Bu Shikamaru'nun seslendirmeni Naruto'daki. Bu abi haksızlık yaptılar. Kovdular. Sırf işte Uygur Türklerine katılıp işte destek verdiği için. Yerine de Junta diye birini almışlar, tamam mı? Baktım yeni voice actor'ına, e, C E O'suna baktım. E, Junta diye biri ve adamın yaptığı en iyi seslendirme Boruto'daki böyle satirik bir karakter. Ya Boruto'daki yan karakter bile değil yani. Yan karakterin yan karakteri bir karakteri seslendirmiş. Adamın yaptığı en iyi seslendirme tecrübesi bu. Yani sen şimdi Naruto'nun Shikamaru'sunu kovup Boruto'daki e, elemanı şeyini alıyorsun yani bu seslendirmen olarak yani. O, o, ona da sinirim bozuldu arkadaşlar. Biraz gıcık oldum. Bunu söylemeden edemedim. Ya bu karakter böyleydi. Ya Genshin resmen dalga geçmiş yani bizlerle. Sırada gelelim Escoffier'a. Escoffier, Escoffier. Ya kadın sadece. Ha, ama buz üflüyor. Ateş değil, buz üflüyor. Arkadaşlar bu Escoffier karakteri de şöyle. Zaten gördüğünüz gibi aşçı kendisi. Ya bu da sub D P S ama bunu D P S olarak da oynayabilirsiniz bu arada. Hatta yani o chainlerine bakarsanız, yani constellation'larına bakarsanız karakteri D P S kasmak bir tık daha mantıklı olacaktır. İsterseniz Obsidian Codex kasabilirsiniz. D P S yapmak isterseniz, isterseniz Külşehir'i de kasabilirsiniz. Ama bu karaktere daha çok giden bir şey var ki, daha çok giden bir yadigar seti var ki, bu da altın kumpanya. Altın kumpanyayı da yaparsanız çok daha fazla hasar çıkarabilirsiniz. Aynı zamanda hem, hem D P S hem sub D P S olarak güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Önce yeteneklerine bakalım. Zaten karakter gördüğünüz gibi bu da katalizör. Ha, pardon katalizör değilmiş. Pardon yanlış söyledim. Karakter gördüğünüz gibi mızrak arkadaşlar. Polar mı neyse işte. Deli gibi bir karakter ama yani işte Citlali'nin böyle şey hali gibi. Ya Citlali gibi ama böyle Iansan gibi böyle mızrak tutuyor. Aynı şekilde güçlendirme yapıyor. Silahı da gördüğünüz gibi gayet güzel.
Ya bu karakter zaten e, Skirk'ün ekürisi olarak çıkmış bir karakter. Yeteneklerine ayrıca gelelim. E skill'e genel olarak bir hasar verebiliyor. Aynı zamanda oyun yeni mekanikler yapmayı seviyor bildiğiniz gibi. Off-field bir buz hasarı verirken E skill'ine böyle basılı tuttuğunuz zaman da pişirme modu aktif ediyorsunuz ve her haftada bir defa olmak üzere yemek yapabiliyorsunuz.
Bingo.
Yani beleş yemek kazanabiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Biraz işte farklı olma çabaları. Ultisinde genel bir buz alan hasarı veriyorsunuz. Onun yanında saldırısına da bağlı olaraktan tüm grup üyelerinizin canını yenileyebiliyorsunuz. Hemen pasiflerine bakalım. Can boğazdan gelir. Element patlaması kullanarak şifa diyeti kazanıyor. Bu diyetlerle de aktif karakterlere saldırısını ekstradan can yeniliyor arkadaşlar. Aynı zamanda grupta su ve buz karakterleri, burası çok önemli. Bakın burası çok önemli. Grubunuzda su ve buz karakterler varsa başka hiçbir şeyden almayın bu arada. Sadece suyla buz alın. Buz karakter, su, su ve buz karakterleri
Sütü memelerinden emdiğin sütü.
karakterleriniz varsa yüzde elli beşe kadar böyle kurarsınız, yani yüzde elli beş az değil bu arada. Su ve buz direncini azaltabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir pasif zaten. Aynen bu da şey işte yemeği anlatıyor yani yemeği nasıl yaptığını anlatıyor.
Ocağın altını yakıyorum.
Her pazartesi yenileniyor. Aynı haftalık boss gibi arkadaşlar. Bu da böyle bir şeydi. Takım yıldızlarına gelirsek takım yıldızı bir bence en iyisi açık ara farkla. Daha artıyor. Çok daha hasarı artıyor. Yani tüm grup üyelerinin buz hasarını, kritik hasarını yüzde altmış arttırmak. yüzde altmış kritik arkadaşlar bence gayet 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 iyi. Alacaksınız bu karakteri, bunu alabilirsiniz. Hatta silahını bile almanıza gerek yok. Direkt bu Pons biri alabilirsiniz gönül rahatlığıyla söyleyeyim. Bunun dışında daha eleştirecek bir şey yok. Zaten Skirk'ün ekürisi olarak geldi. Ya Furina ile Vayorezli ile söyleyemedim. Ya böyle karakterlerle oynayabilirsiniz şimdilik Yelan'la, Xingqiu'yla. Dört yıldızlardan da bu karakterlerle. Ha, Eula'la falan da yapabilirsiniz bu arada. Ya bu da böyle bir karakter. Gördüğünüz gibi böyle animasyonları var. Limon limon falan uçuyor etrafında. Burada hep bir donma tepkimesi yapmak lazım. Donma tepkimesi yaparsanız çok daha güzel olur. Benim gibi oynamayın yani. Evet, bu da iyileştirmesi. Yani bana soracak olursanız bence Skirk almayacaksanız bu karakteri almaya çok da gerek yok bu arada. Ya evet, bonusları çok güzel ama donma tepkimesine yani işe yarayacak pek fazla karakter yok zaten. Olmasa bile evet hasar verebilirsiniz gene. Ama zaten asıl olay donma tepkimesi yapmakta. Yani Citlali varken Ben bu karaktere bakar mıyım mesela? Şu an Citlali aldım. Ben bu karaktere bakar mıyım? Yani Skirk alacaksam bakarım. Almayacaksam çok da bakmaya gerek yok bence. Yani siz bu karakterler hakkında ne düşünüyorsunuz? Ha bu arada ya son bir kez ben İ F A'ya basmak istiyorum abi. Ben İ F A'yı almak istiyorum. MiHoYo gene yaptı yapacağını ama yani ben İ F A karakterini bayağı sevdim. Ya keşke yapmasalardı. Keş, keşke yapmasalardı. Bakalım alabilecek miyiz? Dur hatta ben Escoffier'a Escoffier'a mı bassam Navia'ya mı bassam acaba? Evet, bunu beklediğinizi biliyordum bu arada. Hadi Escoffier'e basayım. Zaten çıkmaz. Hadi İfa. Of İfa of. Ben biraz bastım bu arada arkadaşlar yayından önce. Ya yapma ya. Abi istemediğim karakter erken çıkıyor. Aa çıldıracağım.
I'm Escoffier.
Aa çıldıracağım. O ya istemediğim karakterin erken çıkmasından o kadar yıldım ki. O kadar yıldım ki.
And have an interest in the culinary arts, allow me to introduce you to the wonderful world of haute cuisine.
Aa. Arkadaş İfa ver bana, İfa ver bana.
For the I don't tolerate.
Alo bana İfa ver. Ha ben İfa isti... Ya normalde çıkıyor ya. Bak normalde dört yıldızlı karakter ilk attığımda çıkıyor, tamam mı? Şimdi niye böyle oldu? Ben istemiyorum abi Skirk'e basmak. Ben Mavuika istiyorum. Bak ben Mavuika'yı wish biriktiriyorum uzun zamandır. İstemiyorum ben Skirk'ü. İstemiyorum ya. Ya sonra da gelse de olur. Ben Mavuika'nın motoruna binmek istiyorum. Vın vın yapmak istiyorum. Arkasına atlamak istiyorum. Şu... Neyse. Of. Hakikaten eğleniyor. Hakikaten eğleniyor. Arkadaş yok ya. Hadi bir kaybedeyim. Lütfen. Bir, bir kaybedeyim ya. İki tane çıksın. Hayatımda hiç çıkmadı iki tane beş yıldız ya. Bir tane de kaybedeyim. Bu arada kusura bakmayın biraz fazla şiddetlenmiş olabilirim ama yani şiddetlenilmeyecek gibi de değil ki. Abi. Escoffier Conspire mi geliyor acaba? Yeter yani. Yeter. Of. Gene gelmedi ya. Ya ben istemedikçe geliyor. Ben istemedikçe geliyor. Niye böyle? Hadi İfa ya. Hadi İfa. Hoş geldin Peksimet. Ya bak inadına Layla geliyor. İnadına Layla geliyor. Abi. Ya gel de bırakma şu oyunu. Bak bak iki tane bak bak iki tane veriyor. Bak Nigugang alakası yok benimle bak iki tane veriyor. Nispet yapıyor oyun bana. Oyun bana nispet yapıyor arkadaşlar. Aa. Ya bu ne ya? Kardeşim ben İfa istiyorum. İfa bak İfa'mı kaybediyorum böyle.
Harca ulan. Bak vallahi Genesis Kristal harcadım ha. Genesis Kristal harcadım. Gelmezsen.
Hey there, I'm Ifa, a Sora from the Flower Feather Clan. You've probably heard some things about me already, but whatever impression you have of me, slate clean and just get to know each other.
Yemin ediyorum terledim şurada. Vallahi terledim şurada.
Oh yeah, then there's this little dude. Uh, professional for the worse.
Tispos bu arada için temizmiş. İçin temizmiş yani.
I hope the two of
Hatta İfa konspiri gelsin. Yok gelmedi. Ya arkadaşlar ya gel şimdi bana yaptığına bakar mısınız? Bakın Allah aşkına. Bakın şu an böyle. E, Escoffier, Escoffier alındı maalesef. Abi ne let's go, ne, ne let's go'su ya? Ne, ne let's go'su, şaka bu abi? Ne let's go'luk bir yerim mi kaldı benim baksana. Benim let's go'luk bir yerim mi kaldı? Daha az önce Genesis harcadım. Az önce atabilmek için Genesis harcadım. Harcamama gerek yoktu bu arada. Hıncımdan yaptım da. Of. Abi ben Skirk'ü Mavuika'yı neyimle alacağım peki? Vallahi üzüldüm bak. Ya yalanım varsa. Ya Layla altı oldu. Layla'yı sal, S, istiyorum. Kons altı oldu. Of ya. Bu, bu niye oldu biliyor musunuz? Ben kemik, kap kemik kapatmadım ya. Kemik kapatmadan attım ya, ondan dolayı. Totem yüzünden oldu. Ya, totem olsaydı bence ilk konuda çıkardı abi. Ya totemi unuttuk. Ya arkadaşlar herkese şans diliyorum. Yani <laughs> herkese şans diliyorum. Ya elli elli de yoktu. elli elli de yoktu ya. Ulan istemiyorum istemiyorum dedim geldi ya. elli elli de yoktu valla. İfa yaktın beni. Yaktın beni İfa. Bak bak bir de kafasıyla böyle yapıyor. Arkadaşlar tamam. Ya şimdilik bu kadar olsun. Ben bu videoyu kapatıp hemen şöyle bir e, psikoloğa görüneceğim. Psikoloğa gideceğim. <laughs> Ya umarım siz istediğiniz kişileri, istediğiniz karakterleri çıkarabilirsiniz. Ya da çıkarmaya da bilirsiniz. Öyleyse kendinize çok çok iyi bakın. Sıradaki sonraki videoya kadar da daha da Genshin'e girmem bu arada yani. Daha artık Genshin yeter yeter yani. Ben Naruto izlemeye kaçıyorum. Hadi kendinize çok iyi bakın ve sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Ya gitti ya, gül gibi, gül gibi bir şey gitti ya.
Başka seçeneğim yok mu? İşim yok, param da yok. Şu an iş arıyorum. Ne yapabileceğimi bilmiyorum ama her şeyi yaparım.